Sebze Havuzları kanalımızdan herkese merhaba. Bu videomuzda bahçemizi tanıtmak istiyoruz sizlere. Bahçemiz e, ilçenin artık böyle son sınırları içerisinde, bizden sonra tek bir tane daha bir ev var. E, diğer kalan yerler daha çok böyle mısır tarlalarının olduğu yerler. Bizden önce de yine böyle birkaç ev var. Yani bir tane sokağımız var burada. E, yanımızda komşularımız var. Yani biz aslında en son burada ev sayılırız. Daha çok daha önceden tarla olarak kullanılmış fakat şimdi arsalaştırılmış buralar. Daha sonraki imardan sonra. Yani şu an doğalgaz bile gelmiş durumda. Yani bizim doğalgaz bağlantımız e, binamıza kadar geldi. Oradan içeriye biz kendimiz daha sonra alacağız. Böyle tek katlı bir ev var. Ön tarafta bir tane basket sahamız var. E, elli metrekare civarında bir basket sahamız var. Bir tane konteynerimiz var. Konteynerde hem atölye hem depo olarak kullanma amacıyla aldık. Ee, böyle çitle çevirdik. Kapımız var. Etrafı tamamıyla çevrili. Burada e, yani düz bir alan, ova bir alan. Yakınımızda böyle şeyler var, tepeler var, yaylalar var, dağlar var. Keremali yaylaları diyorlar. En üst noktalarında dahi oturanlar var burada. Evleri var, yayla evleri falan. Oraları da e, özellikle yazın buranın halkı çıkıyor. Gezmek için çıkan da var. Biz de bir deneyeceğiz daha sonra çıkmayı. Bizim manzaramız o şekilde. Yani tepelik bir alan değil, düzlük bir alan. Buranın faydası da oluyor. İleride yüksek, e, hafif tepeli olan yerler var. Oralara pek su gitmediği söyleniyor. Biz ise yani sudaki basınçtan rahatsız oluyoruz. Hatta basınç düşürücü bir alet alacağız. E, patlayan yerler oluyor. Burada basket sahamız var. Yaklaşık e, elli metrekarelik bir beton alan, beton zemin burası. Ve basket e, potamız da burada. E, standartlarda bir pota, yani küçük çaplı bir şey değil. Bizim çocuklar da büyük. E, ileride de bunu kullanırız düşüncemiz oldu. Basket potamızı e, bu şekilde kullanıyoruz. Bir tane de kalemiz var burada. E, top oynamak için kullanıyorlar. E, şu an için bir çardak mı artık kamelya mı diyeceğiz. Böyle bir şey aldık. E, bunu tam yerine yerleştirmedik. Şu an burada zeminini hazırlayacağız. Yani e, buna beton bir platform yapacağız.
Ee, daha sonra onun yerine alacağız. Yani burada asıl yeri burası değil. Ama hoşumuza gitti. Yani böyle bir gördük. Burada emekli bir kişi bunu kendi uğraş olarak yapmış. Ee, uygun bir fiyat söyledi bize. Daha önceden araştırdığımız yerler vardı. E, oralara göre karşılaştırdığımızda bu uygun geldi fiyatı. Böyle güzel bir masası var. Yani bir yaklaşık sekiz on kişi buraya oturabilir diye düşünüyoruz. Yine böyle beton alandan ilerliyoruz. Burada bir tane çeşmemiz var. Mermer çeşme. Bu çok hoşumuza gitti. Ee, bunu buraya aldık. Hemen böyle konteynerin yanında hem araba yıkıyoruz hem ihtiyaç olduğunda burada su ihtiyacımızı gideriyoruz. Her türlü ihtiyacımız burada karşılanabiliyor. E, konteynerimiz yirmi bir metrekare. üç çarpı yedi. Üstte bir projektör de koyduk. Dışarı aydınlatması da var, içeri aydınlatması da var. Yani şöyle kısaca şöyle bir atölyemiz var. Biraz dağınık şu anda. Bu kısımda depo olarak kullanıyoruz. Evet, şu an böyle bir ağaçlarımıza bakabiliriz. Hemen çeşmenin yanında bir tane asmamız var. Ee, şu an her şey küçük. Yani her şey fidan seviyesinde. Bunların yavaş yavaş büyüdüğünü görmek istiyoruz bakalım inşallah birlikte. Zakkumlar var burada. Henüz açmadı. Ee, geçen sene biraz zor tutundu. Şimdi biraz daha iyiler. İyi görünüyorlar. Çok sevdiğimiz oya ağacı var. Yani bunu böyle her yerde e, bakıyoruz, görüyorduk. Biz de aldık. Bu sene böyle çok güzel çiçekler açmaya başladı. İlk daha çiçekleri bunlar. Ee, gelişimi iyi. Yine zorlandı belli bir süre. Kışı atlattı. Baharda işte kendine geldi. Şimdi de çiçeklerini açtı. Güzel bakalım gelişimi bunda. Burada alıç var. Alıç ağacı. Ee, bu da tutundu. Kendini kurtardı. Bakalım ileride ne kadar büyüyecek, nasıl olacak. Bir tane hanım eli burada sardırmıştık. Burada e, ceviz var. Pikan cevizi bu. E, yine bu da tutundu. Yani biraz kolay buranın mevsimine e, alışık olmayabilir bu. Bundan biraz endişeliyiz. E, bakıp göreceğiz bunu da. Evet, burada bir e, çiçek var. Ne çiçeğiydi bu? Meleklerin borazanı çiçeği çok güzel açıyor. Yani bu da e, turuncu renkte bir şey. İlk başta aldığımızda kuruyan dalları oldu.
Ama sonradan tutunmaya çalışıyor. Bakalım kurtaracak kendini. Büyük bir şeydi aslında bu. E, kurtaracak diye e, düşünüyoruz. Badem. Badem çok güzel dalları vardı, böyle kibar, nazik bir şeydi. Çok zorlanıyor tutunmakta, kendini böyle toparlamaya çalışıyor. Çok fazla gelişmedi ama inşallah bakalım bu da tutunacak. Buralarda böyle küçük çiçekler var. Bu da böğürtlenimiz. Çok güzel böğürtlen verdi. İki tane daldan. Bunun işte özelliği gelecek senenin dalını çıkarıyor. Ee, önceki meyve verdiğinde kesiyoruz. Alt dalları budadık. Meyvelerini topladık, yedik. Çok güzel meyve verdi. Gerçekten en verimli e, buydu belki de. E, bunu topladık. Gelecek seneninkini de bakalım büyütmeye çalışıyoruz. Evet, burada başka ne var? İncir bu. E, bu Karadenizlilerin ne inciri diyorlar? Patlıcan inciri diyorlar. Böyle çok lezzetli olan bir incir. Güzel gelişiyor bu da bana göre. Bu bizim işte neyimizdi? Bu da yine bir çiçek. Ee, ne gülüydü? Japon gülü. Japon gülü çok güzel kırmızı çiçek açıyor. Bu ilk önce bizim terasımızdaydı. Evimizde terasımızdaydı. Ramazan abi verdi bunu bize. E, fide olarak almıştık ondan. Şimdi e, çok güzel böyle çiçek açıyor burada sevdiği yerinde. Tomurcukları falan var. Şu an e, çiçeği yok ama e, güzel bir çiçekleri var. Bunları denemek için almıştık. Bir limon ve e, mandalina. Şu an yeşiller. Çok e, meyve vereceğinden ümitli değiliz. E, yeşil halde burada duruyorlar. Burada da yine patates e, çuvalımız var. Birisini açtık. Şimdi ikincisini de deneyeceğiz. Bakalım ne çıkacak. E, bu kısmı zaten biliyorsunuz. Bizim şuradan devam edelim o zaman. E, sebze havuzlarımız meşhur. Artık bunların üzerinde çok çalışıyoruz. Çok emek veriyoruz gerçekten. Ee, inşallah emeğimize değecek. Çok hoşumuza gitti. Yani bunu başarabilirsek e, birçok kişiye de böyle ilham olabilir. Gördüğünüz gibi burada geçen baharda yerini değiştirdiğimiz biberler çok harika görünüyorlar gerçekten. Ee, çok memnunuz yani bu sistemden. Ee, şimdi burada peyzaj alanımız vardı. Onun yanında. Bunu muz diye aldık ama bakalım muz mu çıkacak? Yani muz böyle süs olarak yine bunu e, büyütüyorlar. Bu ama bir çiçeğe benziyor. Karıştırmış olabilir. Ya biz karıştırdık ya satan Bize bunu yanlış verdi. Ee, bu cephede böyle leylandilerimiz var. Yani bunlar büyüyecek, burada set olacak. Böyle çit olacak. Yaklaşık böyle yandaki mısırlar boyunda yapmayı düşünüyoruz. Yani biraz böyle e, kapatsın yani. Pek etrafla da e, görüntü vermemek istiyoruz açıkçası. Bunları böyle büyütüp üst en son dalını kestiğimizde de yana doğru büyüyor. Öyle bir set e, düşünüyoruz. Diğer tarafa da, yani diğer e, çitlere de böyle bir örtü düşünüyoruz. Yani etrafla e, teması daha çok kesmek düşüncesindeyiz. Bu peyzaj alanında da bir tane e, boya ağacımız var. Bunun rengi çok daha farklı, çok daha güzel. Yeni aldık bunu, yeni diktik. Yine küçük bir fidan. Rengi bordo. Yani çok güzel açacak, açtı ve inşallah da burada tuttururuz bunu. E, bu da agao, yani agao bitkisi. E, böyle dikenli bir bitki ama çok ileride büyüyor. Çok değişik özellikleri var bunun. Yani en son hayatında bir kere çiçek açıyor, böyle ağaç gibi bir çiçek açıyor ve ölüyor. Yani onu da kendi çocuklarını bırakarak ölüyor. Çok değişik bir bitki. Bakalım yani sev, sevdiğimiz bir bitki. İleride ne olacak? E, göreceğiz onu da. Burada bir süs elmamız var. E, güzel küçük küçük elmalar veriyor bu. Bunun da gelişimi fena değil. İleride bakalım o da nasıl olacak. Burada ıhlamur ağacımız var. Yani ıhlamur, her şeyimiz küçük. Büyük hiçbir şey yok. Küçük e, halde şu anda. Tuttu en azından. İleriye doğru yine buna da bakacağız. Tut ağacımız güzel. Karadut. Yaprakları iyi. İlaçlama yaptık. İlk başta bir kara leke tarzı mantari hastalıklar oldu. Ona ilaçlama yaptık. E, şu an iyi görünüyorlar. Tek meyvemiz şu anda bir tane ayvamız var şurada. Yani e, iki tane erik almıştık bu sene. Bu da sonraki meyvemiz ayva. Bakalım gelişimini devam ettiriyor. İnşallah güzel olacak o da. Şöyle güneş de var. Şöyle döneyim. Ee, bu da nar ağacı. Fidan diyeyim artık. Bunlara ağaç demeyeyim de. Nar fidanı, nar ağacı. Güzel, gelişimi iyi. Tabi bunu bekleyeceğiz. Yani bu en az iki üç sene daha böyle kendine geldikten sonra meyve verecektir. Şu an öyle meyve zamanı falan değil. Burada iğde var. İğde yani sırf kokusu olsun diye bile e, burada yetiştirilebilecek bir şey. E, İnşallah bunun da güzel meyveleri olur. Limon e, çamı var. Yanında da yine değişik bir e, çam var küçük. E, bu da tersine dut dedim. Süs amaçlı kullan ama çok güzel dut veriyor. Çok hoşumuza gidiyor bu. Bakalım. Bu yine peyzaj alanımızda E, palmiyemiz var. Bir tane baston gülümüz var. İşte değişik böyle çiçekler var burada da. Burayı da yine geliştirmek niyetindeyiz devamında. Bir tane incir var. Bu çok gelişmedi. Yani aslında çok e, yerini pek yadırgamayan bir bitki ama ne olsa yetişen, büyüyen bir şey ama bu pek e, kendini zor toparlıyor. E, İnşallah daha iyi olur. Bu neydi? Muşmula dediğimiz, döngel dediğimiz işte çok değişik tabirleri olan bir ağaç. E, fena değil. Burada yine bir cevizimiz var. Ceviz de iyi gidiyor. Yani en azından tuttu. Ee, o bile yeterli şu anda. Burada üç tane neyimiz var? Kivi. üç tane kivimiz var. Bunu giderken susuz kalmasınlar diye böyle bir su koymuştuk. Öyle tedbir almaya çalışıyoruz. İleride bunun altına böyle çardak da yapabiliriz. Bir tane değil de böyle iki üç tane bir arada dikilmesini tavsiye ediyorlar. Yani zorlanıyor biraz. Suyu çok seviyor. Biz de biraz e, herhalde aksatıyoruz su vermeyi. Zeytin öylesine diktik. Tutar mı tutmaz mı bilmiyoruz. Ee, ama güzel bir zeytin. Dalları falan. Erik'te biraz sıkıntılar var. Yapraklar ilk başta meyve verdi. Çok güzeldi. Sonradan böyle biraz cılızlaştı. Yaprakları kötü durumda. Bakalım ne olacak. Evet, burada neyimiz var? Bu tele sarılacak tarzda acem borusu. Bu turuncu renkte. Bunu da yeni diktik. Yani bu tamamıyla böyle tele dolanacağından ümit ediyoruz. Öyle bir e, aldık. Onun için aldık. E, onun diğer tutunmuş hallerini de başka yerlerden göstereceğim. Burada buranın daha çok böyle bu bölgede daha çok yetişen hünnap ağacı var. Fidan. Bunu da yeni diktik. Kızılcık var. Kızılcık mıydı o? Kızılcıktı, evet. Armut ağacı. Burada elma ağacı. Ya ağaçlarımız böyle. Şu an otluk buralar. Buraları biçeceğiz en kısa zamanda. Biraz yağmur yağdı. Yağmuru geçsin. Artık buraları da tertemiz hale getireceğiz. Sonrasında ee, belki burada çapalatma imkanı bulabilirsek çapalatırız. Ee, bakalım. Yani bakarsan olur, bakmazsan olmaz bu işler. Öyle hep herkesin söylediği de bu. Bakmaya çalışıyoruz. Tabii çok yoruyor bunlar bizi ama yani mümkün olduğu kadar yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Şimdilik bu kadar bahçe videomuz. Bahçemizi şöyle genel bir tanıdık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.